Kıyametten kurtulan John Gerrity ve ailesi, buzulların kapladığı yeni dünyada güvenli bir yaşam ararken, insan doğasının en karanlık yönleriyle yüzleşir. Everybody says this Göç yollarında yeni tehlikeler, eski so, düşmanlıklar ve umut kırıntıları arasında hayatta kalma mücadelesi başlar. Our situation is getting worse. Do so we think there's anywhere that's safe from all of this? Bashoila, Gerard Bastos, Morena Bakary, Roman Griffin Davis, Holt McKelleny, Alice Braga, okay. Frank Grillo. We can't stay here, honey. We can come all those ways with this. Now, want a new beginning for our family. Okay, the Clark Crater is our best bet.

his life has been surviving we have to get to the creature i'll take care of you both till my last breath